Çöpleri topladım.
İyi, artık gözüme giriyorsun.
Abi bak bak kuşlara baksana. Yarım saattir uçuyorlar, inmediler abi.
Al şu suları. Elimdeki suları.
Şu şey de uçuyor.
Al bunu da al.
İkisi de uçuyor abi. Tele attı bir tanesi. Çok uçtular abi vallahi bak.
Oğlum sen bak altına niye kuş göstermiyorsun? Kuş tele atar tabii.
Kuş orada işte.
Oğlum zaten kuşların geleli bir hafta oldu. Sen ne çabuk alıştırdın. Bu çöpleri buraya mı koydun?
Aha. Alıyorlar abi oradan.
Buraya koyma ama. Buradan almazlar.
Niye?
Bak sen şimdi işin bitince bunları zaten eve gidiyorsun ya.
Aynen.
Evin oradakini at.
Tamam abi.
Bak beni dinlemiyorsun, sonra kavga ediyorsun seninle.
Tamam.
Hadi geç bakayım oraya.
Nereye abi?
İleri doğru ileri. Benimkileri
Sen kendileri salacak mısın? Abi.
salacağım tabii, banyo yaptıracağım onu.
Abi sabahtan beri çırpıyorlar kendilerini orada.
He?
Öldürdüler sabahtan beri kümesin içinde kendilerini çırpıyorlar.
Çırpınıyorlar, dışarı çıkmak istiyorlar.
Abi.
Sen şu kuşlarını koy şimdi kümese. Suları benim oraya doğru götür.
Abi kümesin arkasında yer yaptım onlara.
İşte diyorum ya bak, dün geldim ben buraya. Sana o kadar kızdım ki.
İşte koydum yaptım abi.
Bak sular burada kaynamıştı ya. Burada güneşin altına içme suyu koyulur mu Serhat ya? Gözünü seveyim.
Abi bak masaları da böyle yaptım. Bunları buraya koydum.
Bak orası, oraya güneş vurmaz. Suları oraya koyabilirsin. Şimdi bir tane leğen vermiştim sana ben.
Mavi abi.
Banyo için.
Tamam sakladım abi onu. Versene abi sen bana kümes.
Al anahtarı. Benim kümesin anahtarını. Pardon, arabanın anahtarını. Şimdi bak o... Bir saniye.
Abi burada yavru var bir tane küçük.
Tamam bak, çıkart hepsine, bu banyo yaptıracağız. Ben de 11.30'da işe gidiyorum. Hadi acelem var. O kapı öyle durmuyor. Ne yapıyorsun biliyor musun? Öyle değil, öyle değil bak. Aa bak kuşunun biri iniyor.
Ha. Serhat da geldi.
Ha bizim Serhat da geldi. Bak şeye koy buraya, sopa koy.
Koydum abi.
Ben dün buraya sopa koymuştum. Bak şöyle şöyle. Şöyle koyuyorsun, bu kapı böyle duruyor.
Hı. Anladım anladım.
Heh. Çıkart kuşları. Gel. Gel. Lan bu da var ya, ne zaman kuş salsak bu da buraya geliyor ha.
Serhat. Bunun ismi de Serhat, onun ismi de Serhat.
Abi çıkmıyor.
Çıkartma oğlum, tamam tamam el. Gel böyle şimdi. Heh. O mavi leğen var ya, nerede o?
Şurada.
Koy oraya, içine de suyu doldur, yıkansınlar. Sen de seviyor musun kuşları? Heh? Seviyor musun kuşları? Oğlum kuşları uçurmadan yavaş yavaş yere koy. Tamam.
Gel gel gel.
O benim yeni getirdiğim su var ya, sirkeli o. Sirkeli su.
Hangisi, şu mu?
Heh. Onu dök içine. Öbür kümesi de aç benim. Öbür kuşlar da çıksın yıkansın.
Hepsini açayım mı? Hayır.
O sopayı kaldırma. Sopa öyle duracak.
Hayır, bunu açamıyorum.
O açılıyor işte. Açılıyor, sıkıntı yok. Öyle çıkmaz o. Kapatıyorsun kilidi. Kapattıktan sonra çıkartıyorsun. Senin uçur çok. Sandalye neden orada? Onu bana bir söylesene.
Hayır abi, oturuyordum ben orada.
Orada niye oturuyorsun? Kuşların indiği yere niye oturuyorsun? Buraya gölgeye otursana. Ah be ah, senle ben uğraşamıyorum ya. Heh, şimdi oradaki sopayı da oraya koy.
Buradaki sop.
Heh. Aynen. Koy oraya, dursun öyle kapı. O kapılara bir ayar yapacağız.
Tamam abi.
Tamam, çıkar onları da. Dur, kuşlar çıkıyor Serhat, gel. Lan her çıkardığın kuş makine gibi ha. Bu da Serkan abinin bize verdiği ballı. Daha uçamıyor ama. Yakında uçar. Ha, beyaz da çıktı. Suyu doldur şimdi Serhat'cığım oraya. Suyu doldur. Uzaktan değil, öyle fışkırtma ha. Sıkma sıkma, kendi boşalır. Niye sıkıyorsun? Tamam. Çok güzel. Kuşları buraya doğru sür, suyu görüp yıkansınlar bari. Serhat. Sandalyeyi al oradan. Neyse.
Ne oldu? Gel. Bak kuşlar geliyor. Bak kuşlar geliyor.
Abi.
Efendim?
Sen o çikolatayı indirdin mi?
Hangi? Yok ki orada kuşmuş yok. Kuşlar kayboldu oğlum. İki tane kuş büyüttük. En iyi damızlıkların yavrusunu kayboldu ikisi de.
Heh, hadi.
Ha bak suya doğru gidecekler şimdi. Tamam gel sen şimdi böyle yanımıza gel.
Nasıl indiremedin abi ya?
Suyun içine bir tanesi dalsa.
Aa, sarıkırı indirmişsin işte.
Hani?
Aha orada ya sarıkır.
O değil, o başka. O kınalı göz. O bizim.
Nazmi abiden gel.
Yok. İki tane yavru vardı. Bak suya girdiler hemen. İki tane yavru vardı.
Ay.
Onlar kayıp.
Şu benim dumanlı abi. Erkek mi?
Dur kuşlar bir yıkansın temiz. Tertemiz olsunlar.
Hiç takla atmıyor abi. Neden ya?
Gelmeyin kuşların üstüne doğru gelmeyin. <coughs> Yıkansınlar. Yıkanıyorlar değil mi? Serhat bu su biraz az ya. Oradan biraz daha su takviyesi yap.
Dün akşam misafirler geldi mi?
Serhat o suyun yarısını dök, tamam mı?
Tamam abi.
Onu ben içme sularına koyacağım. O yüzden getirdim. Tamam. Kapat onu koy. İçme sularına koyacağım onu.
Başka su getireyim mi?
Başka su da getir, biraz daha ilave et. Su az çünkü. Gel yanıma gel sen. Gel. Gel buradan bakalım onlara. He. Sallama bak, sallıyorsun elindeki şeyleri, hayvanlar ürküyor. Sallama ya. Aç kapağını. Bak kapağını yere düşürüyor. Yavaşça gitsene. Heh. Devir devir devir. Sıcak değildi değil mi o su? Tamam. Ne oldu?
Aç. Aç.
Abi benim kuş da kalktı.
Abi senin kuşlarını hep çatıya matıya alıştırmışsın.
Abi sarıkır gidiyor bir tek ya. Bugün kalktım maviyi uçururken bir baktım bir kalktı.
Bak yine gitti oraya bir tanesi.
Seninki gitti seninki. Seninki, aa bak seninki iki tane orada.
Oo, sen var ya benim kuşları da çatıcı yaptın.
Abi hayır ya.
Vallahi billahi ya. Çatıcı yaptın hepsini vallahi.
Abi.
Senle ben kuş uçuramayız ha burada. Anlaşamayız. Abi sen alıştırmışsın kuşları hep sağa sola.
Abi ben alıştırmadım ki.
Ben o kuşları senden alacağım ya da kanatlarını keseceğiz burada. Ne yapayım ben yani? Başka çarem yok. Bak benim kuşlar da gitti. Ben şimdi işe gideceğim. Ne olacak? Sana kalacak onlar. Sana kalınca ne olacak? Yine çatıya alışacaklar. Sen benim kuşları da bozuyorsun oğlum. Söyleyince kızıyorsun. Ama bunlar gerçek. Heh. Kuşlarla konuşuyor bu da ha. Serhat, kuşlarla mı konuşuyorsun?
Abi bir tek o sarıkır inmiyor abi. Vallahi bak bir tek o sarıkır oyunlu olduğu için buraya inmiyor.
Vallahi bilmem.
Aa bak, aa bak. O sarıkır da orada. Benimki o. Bak.
O yanında bir tane yavru çikolata mı var?
O aynen.
Ha, tamam, bunlar benim kaçan kuşlarım.
Senin değil ki bu. Sarıkır benim.
Bilmiyorum hangisi o. Ama yanındaki benim kaybolan kuşum.
Aynen.
Açlıktan uçamıyor bile.
O sarıkır benim ama. Ama bak senin kuş, orada bir tane daha kuş var. Senin kuşlarını oraya attırdı. Pırıltı veriyorum abi.
Gel böyle gel Serhat gel. Kuş mu var orada?
Var abi. Avlular vardı çıkmıyor.
Ha, şu miskiyi yakalasana, ağzına bir ilaç atalım.
Hangi?
En son çıktı ya dışarı.
Yavru.
Ha, yakala, o yakalanır. Buraya doğru getir, kümeste yakala. Yakalanır aslında, kaçmıyor ki. İki elle yakalarsın. Ona bir şey vereceğim. Antibiyotik. Bayramın miskisi o.
Abi bak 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 bak. Abi senin kuşun götürdü baksana.
Oğlum oyunlu değil o ya. İkisi de yavru onların. Yanlışım var. Senin oyunlu olan buraya kondu. Ya sıkıştır orada yakala işte. Allah Allah. Elindeki sopayı bıraksana, yakalayamıyorum. Of. Gel bu tarafa doğru sür kümeste. Sen kuşmuş yakalayamazsın. Kuşmuş yakalayamazsın sen. Kümese doğru getir benim buraya doğru.
Hadi.
Heh. Tamam, şimdi onu kümeste hırpalamadan yakala.
Kümeste yakalayamam.
Abi ya.
Ya. Bir saniye. Bir saniye.
Hadi. Baksana abi.
Bırak, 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 bırak.
Ürkek abi.
Bırak. Tut şunu. Şuna bir ilaç. Kamerayı çok hızlı hareket ettiriyorsun.
Abi Seydi Ali amca.
Hani.
Aha orada.
Ne yapıyor? Bak bak şuna baksana. Çok tüyde bu kuş.
Ama var ya o sarı kır var ya abi, baksana be abi.
Hı.
O sarı kır var ya ama bir takla atıyor çata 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 sonra iniyor buraya abi. Ne yapacaksın abi?
Ateşini alıyorum.
Bizim kuşlar da burada arkadaşlar.
Tamam gel. Hadi videoyu kapatıyorum. Kanalımıza abone ol de bakayım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Serhat.
Hepinizi seviyoruz arkadaşlar.
Ama bak buraları bak bak orada bırakmışım mavi bir poşet.
Abi vallahi topladım ama bu kadarcık abi.
Akşama kadar güneşin altında geziyor.
Ya abi sen de her şeyde bu lafı söylüyorsun.
Ama temiz tutman lazım yani burayı.
Tamam da abi bir tek ben olmuyor ki.
Ne yapıyorsun? Buradan oraya çöp götürüyorsun ama 10 kere buraya geliyorsun günde.
Abi gittiler oraya.
Vallahi yandık seninle Serhat. Seninle biz nasıl kuş besleyeceğiz, nasıl anlaşacağız bilmiyorum. Kuşlarını buraya alıştır. Bak bir an önce kuşlarını buraya adapte et.
Hepsinin gelsinler, hepsinin kanadını bantlayacağım.
Bantlama değil.
Bantlayacağım.
Uçurma, yerden kaldırma yeter. 2-3 gün yerden kaldırma. Ya, kümeste de bol bol yem bırakma. Yemi oraya at.
Niye?
Kümeste yemlersen oraya iner mi kuş? Yer nerede yem veriyorsan oraya iner o kuş. Toprakta yemle. Seninle işimiz zor. Bak oynuyor seninle bak.
Ne bu? Tamam yapma.
Bak nasıl güneşlendiler şimdi.
Oğlum şımarma ya.